Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün email verification işlemi yapacağız. Account ve email mikroservislerimizi Kafka ile haberleştirip account kayıt işlemi için email onayı alan uygulama yapmaya çalışacağız. Bunun için de iş lojiğimiz şu şekilde olacak. Belirtilen süre içinde mailin onaylanması gerekecek. Bizim için oluşturulan O T P, yani One Time Password'ün geçerli olması gerekecek. Bu iki durumda sağlanırsa account aktif hale getirilecek. Bizim burada amaçladığımız e, durum e, account service ve mail servisin tamamıyla birbirinden ayrılarak bağımsız hale getirmeye çalışacağız. Burada account servisin tek amacı bir account create işlemi geldiğinde e, gelen durumu database'e e, kayıt etmek olacak. Mail servisinde tek görevi bu işlemi kullanıcıya mail olarak gönderip kullanıcının account'u aktif hale getirmesini sağlamak olacak. Tamamıyla her servisin kendi görevi olacak. Aradaki haberleşmeyi de Apache Kafka ile sağlayacağız. Bizim burada servislerimiz aynı zamanda hem producer olacak hem de consumer durumunda olacak. Bu bizim case'imize göre birazdan şekillenecek. Ee, account create edilirken bir isActive field'ı set edeceğiz. İlk başta create edilirken bu isActive durumu false olacak. Şayet e, en sonda kullanıcı Gmail'ine gelen e, maili aktif ederse isActive durumunu true olarak set edip account'u kayıt etme işlemimizi tamamlayacağız. Bizim burada karşılaşacağımız üç durum var mail servisi için. Ee, bir tüm işlemlerin gerçekleşmesi durumu, yani success durumu, başarılı bir şekilde. Bu durumu ele alacağız. Bir belirtilen süre içerisinde, bu altmış saniye olur, yüz yirmi saniye olur. Artık sizin use case'iniz neyse bu zaman dilimi içerisinde bu aktif etme işlemini gerçekleştirmesini isteyeceğiz. Bu olmaması durumunda ne olacak? Ve bizim göndermiş olduğumuz e, O T P'nin yanlış gönderilme durumu olacak. Bu durumlarda e, biz sırasıyla şunları yapacağız. Success durumunda e, hangi e-mail adresiyle bu aktif etme işlemi gerçekleştiyse Kafka'ya tekrar bunu produce edeceğiz. E, account service bunu dinleyecek ve gelen e-mailin isActive'ini true'ya çevirip database'e kayıt etme işlemini gerçekleştirecek. Eğer e, belirtilen zaman içerisinde bu aktif etme işlemi gerçekleşmezse tekrardan bu senaryoyu yenilememiz lazım. Yani account serviste isActive'i false olacak şekilde tekrar aynı veriyi Kafka'ya e, produce etmemiz lazım ve kullanıcıya tekrar e, yeni bir O T P ile bu mailin gönderilmesi ve e, belirttiğimiz işte altmış saniye olur, yüz yirmi saniye olur. Zaman diliminin yeniden başlatılması lazım. Şayet O T P farklı gönderilirse de artık son kullanıcıya bir exception fırlatıp e, gönderilen O T P'nin yanlış olduğunu bilgilendirmeye çalışacağız. Ben e, bizim için yeterli olacak sadece iki tane topic'im var. Biri account topic. E, account create edildiğinde topic'i besleyeceğiz. E, verify topic de son kullanıcı dediğim gibi e, Gmail hesabına, artık mail adresi neyse ona gelen maildeki e, aktif et butonuna tıkladığında e, besleyeceğimiz topic olacak. İsterseniz e, account servisiyle başlayalım. Burada bizim için önemli olan kullanıcı işte isim, soyisim ve e-mail bilgisini girecek. İlk başta dediğim gibi biz account'un e-mail'den gelen onaylanma durumuna göre bu isActive durumunu set edeceğiz. İlk oluştururken false olarak set edeceğiz. Kullanıcı mailine gelen e, direktifleri uygularsa burayı true'ya çekeceğiz. Sadece account servisimizin görevi gelen account'u create edip database'e kaydetmek olacak. Gördüğünüz gibi burada servisimiz bir tane account alacak. Bu account şayet şurada sadece ben şuna gideyim. Bu e-mail'in daha önceden bizim veri tabanımızda olup olmadığını boolean olarak kontrol eden bir e, veri tabanı işlemimiz var. Sadece bunu kontrol ediyorum ki e, aynı kullanıcı tekrar tekrar bize account create işlemini gerçekleştirmesin. Ve isActive durumunu false'a set ediyorum. Daha sonra da veri tabanına bu şekilde kayıt ediyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra e, burada belirtmiş olduğum account topic'e topic'e bu account bilgisini send ediyorum arkadaşlar. Bir de dediğim gibi daha önceden bu e, e-mail adresiyle bize account create işlemi gerçekleşmişse burada bir exception fırlatıyor. Tamam, ilk baştaki e, senaryomuz bu şekilde, ilk adımı tamamladık. Peki mail servisi ne yapacak? Mail servisi de bu topic'i dinlemeye başlayacak. Dinlerken de e, şu şekilde yol alacak. Gelen e, payload'daki account bilgisinde yer alan e-mail adresine gelip bunu direkt gönderecek. Gönderirken de ben bir email template oluşturdum. Bunu internetten her yerden bulabilirsiniz. Email template yazarsanız. Bu e, email template olacak şekilde gidip belirtilen kullanıcının account create bilgisinde yer alan maile send ediyorum. Şu işlem gerçekleşmiş oluyor. Yani database'e burada mail account servise bir create işlemi geldi. Aldığı işlemi database'e kaydetti. Exactly false olacak şekilde. Sonra e, Kafka'ya create account bilgisini gönderdi. Burada mail service bunu zaten dinliyordu. Consumer'dı. Account bilgisi geldi. Mail'i gönderdi. Buraya kadar tamamız arkadaşlar. Burada da e, tam maili göndermeden önce e, şuradan da mail content e, entity'mi açayım. Bir I D field'ı var. Bir o anki zaman dilimini tutuyor. Is expire durumu var mı yok mu onu kontrol etmemiz için bir local date time'ımız var. Bir O T P'm var. Bir de kullanıcının e-mail bilgisi var. Burada bu şekilde e, kayıt işlemini yaptıktan sonra direkt normal e, Spring Boot'ta nasıl mail send edilirse mail sender'la bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Mail send işlemi gerçekleştikten sonra e, eğer şurada bir account verify diye bir e, metodum var. Biz e, kullanıcının kullanıcıdan gelen bilgilerle bize kullanıcı e-mail adresini ve O T P bilgisini gönderiyor. Biz şayet O T P bilgim benim şurada kaydetmiş olduğum O T P bilgisiyle eşleşiyorsa ve burada altmış saniye demişiz. altmış saniye içerisinde bu işlemi gerçekleştirmişse biz artık verify topic'e gidip e, e-mail adresini gönderiyoruz. Ha yok, gerçekleşmediyse, O T P bizim göndermiş olduğumuz O T P değilse burada bir log basıyorum. Daha sonra da son kullanıcıya girmiş olduğunuz şifre hatalı diye bir exception fırlatıyorum. Şayet e, altmış saniye içerisinde son kullanıcı bu işlemi gerçekleştirmediyse de yeni bir linke yönlendiriyor. Eğer e, işlemimiz doğruysa, yani verify işlemimiz gerçekleşmişse bize e, mail kısmından onaylandıktan sonra Kafka'ya artık bir e-mail gönderiyor. E-mail servis. Biz de o e-maili alıyoruz e, ve bu e-mailin karşılığındaki account'u veri tabanından çekip bunun isActive'i false'sa true'ya çekip tekrardan kaydediyoruz. Artık şu aşamada bizim için e, account bilgisi tamamıyla aktif hale getirilmiş oluyor. Şayet e, şurada bizim için account verify'a e, yönlendireceğimiz e, REST A P I'de de şunu işliyoruz. Son kullanıcı altmış saniye içerisinde bu işlemi yapmadıysa, e-mail'de bir trafik varsa veyahut da geldi kendisi gönderemediyse, bu gibi aksaklıklar olduğunda da e, gene son kullanıcıdan gelen e-mail bilgisiyle e, o e-mailin isActive'i false'sa aynı şekilde ilk başta göndermiş olduğumuz account topic'e, şurada ilk başta göndermiş olduğumuz account topic'e bu veri tabanındaki veriyi çekip tekrar gönderiyoruz. Yani tekrar bir buradaki Kafka'yı aynı şekilde time expired olduğu için beslemeye çalışıyoruz. İsterseniz bunları anlattıktan sonra bir örneklemesini yapalım. Ben bir maili başlatayım. Gördüğünüz gibi buradaki consumer işlemlerine başladım. Gördüğünüz gibi buraya assign oldu. Aynı şekilde account'u da bir başlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu da assign oldu. Burada bir hemen şurada e-mailimi atayım. bin beş yüz otuz iki gelen kutusu. İşte Doğan Güneş olacak şekilde e-mail adresimi belirtiyorum ve gönderiyorum. Post ediyorum. Post işlemim gerçekleşti. Dediğimiz gibi isActive'im false olacak şekilde geldi. Hemen mail kutuma dönüyorum. bin beş yüz otuz üç oldu. Hesap aktivasyonu adı altında. İşte hesap aktivasyonu. Hesabınızı aktif hale getirmek için lütfen linke tıklayınız. iki dakika içerisinde linke tıklamadığınız takdirde işleminiz geçersiz olacaktır. İşlemimi tıklıyorum. Gördüğünüz gibi verify olarak account'unuz doğrulanmıştır diyor. Beni buraya yönlendiriyor. Bir de veri tabanında durumlar ne? Ona bakalım. Refresh ediyorum. Refresh ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi isActive'im set edilmiş şekilde. Ee, mail kısmında da mail content'imde de O T P'm oluşmuş. E-mail adresim ve create date'im bu olacak şekilde belirtilmiş. Şimdi ben burada tekrardan aynı e, kullanıcıyla gönderilmemesini tasarladığım için tekrardan yaptığımda bu zaten mail, bu mail adresiyle daha önceden kayıt olunmuş ibaresi gelecek. O yüzden ben bir account servisimi ve maili başlatmama gerek yok ama tekrar maili de bir başlatacağım. Tek Gmail'im olduğu için maalesef bu şekilde yol alacağız.
Tamam, assign oldu. Gönderdim. Şu an mailime düşmüş olması lazım. Gelen kutusuna tekrar bakarım. Hesap aktivasyonum geldi. Benim zaten burada yönlenmiş olduğum neydi? Ee, e-mail e, linkim. Aşağıda zaten belli. Bir tekrardan bir şuradan select atalım. Gördüğünüz gibi is active false ve bana yeni bir O T P verdi. dokuz yüz altmış dört yedi yüz on sekiz. Bir burada dakikanın geçmesini bekleyelim. O T P'yi orada verilenin haricinde bir şey girelim. dokuz yüz altmış dört yedi yüz on sekiz. Sonuna bir bir ekleyeceğim. Göndermi gördüğünüz gibi gönder girmiş olduğunuz şifre hatalı diye de bizi uyardı. Amacımız başkasının O T P bilgisiyle uyuşmayan e-mail adresini eşleştirmesi. Bir de şuradan dakikasına bakayım. on sekiz yirmi iki. Şu an on sekiz yirmi üç olmuş. Büyük ihtimal saniyesi de zaten geçmiştir. Hemen buradaki en son hesap aktivasyonu için aktif hale getire giriyorum. Gördüğünüz gibi belirtilen süre içerisinde doğrulama yapmadığınız için bizim için yeniden e, bir email verification işlemi gerçekleştirmeye bizi itiyor. Gördüğünüz gibi e, burada bir link işlemi yapamadığım için Postman'dan gönderdim. Burada da tekrardan buna gönderdiğimde re-verify'da buraya yönlendiriyor. Bu mail adresine tekrar gönderdiğimde gördüğünüz gibi is active false olacak şekilde mail adresime tekrardan düşüyor. Şurada hemen bir buraya select atıyorum. Hala is active'im false. Burada yeni sıfırdan bana bir O T P veriyor. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz iki dokuz yüz otuz bir. Bunu da hemen süre expire olmadan yapalım. Account'unuz doğrulanmıştır dedi. Ve hemen veri tabanına geçiyorum. Burada veri tabanına sorgu attığımda is active'im bu şekilde geldi. Ee, işlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tamamıyla burada Kafka üzerinden birbirinden bağımsız servislerimiz haberleşip kendi database'lerinde işlemlerini gerçekleştirdiler. Sadece biz haberleşmeyi Kafka üzerinden sağladık ve E, buradaki durumlara göre de bazı kendimizden işte metotlar yazdık. Exception'lar aldık. Bu gibi şey durumlar yaptık. Hani ben şimdi burada anlatması bile belirli bir dakika aldı. O yüzden hani buradaki e, işlemleri isterseniz ben e, bir part halinde işte bir account'un yazılması, mail'in yazılması, aradaki Kafka implementasyonunun yapılması gibi durumları hani ayrı ayrı, işte mailde işte util class'larının, ne bileyim bu e, tam biliyor musunuz bilmiyorum, bir mail sender'ın nasıl yapıldığı gibi durumlarda hani e, isterseniz bunları part part ayırıp e, sıfırdan işte ilk part account servisinin yazılıp Kafka'ya send işleminin gerçekleşmesi, daha sonra mail servisinin yazılıp işte bunun dinleme işlemlerinin yapılması gibi part part olacak şekilde yazabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olduğunda ulaşabilirsiniz.